Bayağı rüzgar var ya. Rüzgar beni şimdiden götürüyor. Eğer şiddetli rüzgar çıkarsa pek fazla bir şey yapamıyor ya küreklerle. Bot seni, yani rüzgar seni sürüklüyor. Yapabileceğim bir şey yok. Bayağı bir ortalara kadar geldim arkadaşlar. Ama güneşin batmasına şöyle göstereyim. Yani şu dağın hemen şöyle arasına şöyle baktığımda yani 3 parmağım falan anca giriyor. Hatta 2 parmağım. Yani hatırladığıma göre her parmak 10-15 dakika falan oluyor. Yani güneşin batmasına bir yarım saat falan var. Şu an saat 4:40 falan. Yani 5:20, 5:12 falan batar diye düşünüyorum.
Çapam olmadığı için kendimi bir yere sabitleyeceğim. Ama işte nereye sabitleyeceğim kendimi? Çok güzel bir hava var şu an. Biraz kürek çektiğim için ısındım. Çok soğuktu normalde. Gidelim bakalım. Şu an bota bir şey olsa, düşsem falan <laughs> kıyıya yüzemeyecek kadar uzak mesafedeyim. Şu an kıyıya çok uzak. Saatlerdir kürek çekiyorum. Güneş batacak neredeyse. Şu kıyıya doğru bir gidemedim ya. Evet, biraz ters gidiyorum, biraz düz. Şimdi dönelim biraz. Sürüklenmiyorken şöyle bir biraz deneyeyim bakayım tutabileceğim bir şeyler. Suyun soğukluğundan dolayı ayaklarım dondu. Şu meti ayağımın altına çekeceğim. Ha, ikisini birbirine dolaştırdım. Olur öyle şeyler. İkisini de birbirine takılmış gibi duruyor ama. Umarım öyle olmaz. Saatlerdir kürek çekiyorum botun içinde. Bunda hiçbir şey yok. Bunu geri atalım. Ve nerede kalacağım onu da bulamadım. Şu yamaca doğru gitmeyi düşünüyorum. Buruna doğru gitmeyi düşünüyorum. Oraya kendimi bağlayıp biraz açılacağım. İpin boyu da fazla uzun değil ama dönüp geri kıyıya vurabilirim. Bilmiyorum, gidip bakacağız. Bunda da bir şey yok gibi. Sert geliyor ama boş.
Şu an hava iyi. Ay buluta girmiş. Hava biraz parçalı bulutlu. Yani yağmur yağmayacakmış gibime geliyor. Ama gece ilerleyen saatlerde ne olur bilmiyorum. Şu an araba gözükmüyor. En azından rüzgar yok. Pek fazla bir dalga yok. O yüzden kürek çektiğimde biraz daha ilerleyebiliyorum. Şu ileride köprü gibi olan yere doğru gitmeye çalışıyorum. Oranın sağ tarafına bir yerinde geceyi geçireceğim. Orası biraz dik yamaç. Kendimi iple bağlarım. Botla biraz açılırım. İpin yettiği kadar. Ondan sonra bakalım. Gece uzun. <laughs> Suyun güzelliğine bakar mısın? Sanki süzülüyorum yani. Suyun üstünde gitmiyorum da sanki bulutun üstünde süzülüyorum. Evet, bayağı bir yol kat ettim. Gidelim bakalım biraz. Tamam, beni tutuyor ama ip çok kısa. Yani burada geri kıyıya çarparım. <laughs> Oltaları da düzelteyim, hep birbirine girdi. İlk misafirimiz geldi. Gel. Şu an kıyıya 7-8 metre, 10 metre uzaklıktayım. Şu gözleri parlayan arkadaş köpekçik. Gel. Sen yat orada, takıl sabaha kadar. Aferin ha, yattı oraya. <laughs> Burada yatıyor. Valla başımı bekliyor burada benim. Beni burada bekliyor bakalım. Bir yere gitmiyor, orada yattı. Işıktan da hiç rahatsız olmadı şu an. Başka bir yerlerde bir şey yok gibi. Ama burada sanki bekçi gibi burada beni bekliyor. Umarım gitmezsin bir yere. Burada sabaha kadar beni bekle, tamam mı? Hadi ben seni rahatsız etmeyeyim. Balık yakaladık arkadaşlar. Oltayı çektiriyor bakalım. <laughs> Aa, yosunlara takılmış. İçeri hep su geldi ya.
Çok çektirdi böyle, salladı ama. Neyse, kaçırdık. Köpek nerede? Nereye gitmiş? Şimdi burada yatıyordu. Köpek dikiliyor orada. Gidiyor. Ben de kıyıya şu kadar yakınım işte. Burası çok derinmiş gibime geliyor ama. Sanırsam bu ip 10 metre falan ya. Burası da bilmiyorum ki 10 metreden fazlasıyla derin gibidir. Hava karardı. Hiçbir şey görmüyorum ki. Yani buranın derinliği beni o kadar çok şaşırttı ki. <laughs> Ya şu kadar ip değmez mi hiç aşağıda? Hiç mi bir yere değmedi? Hiçbir yere değmedi ya. <sighs> Biraz gidelim o zaman. Akıntıya bırakalım kendimizi. Nereye gidersek. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Soğuktan tir tir titriyor. Daha saat 8. Çok soğuk hava. Bir garip yanıyor ya. Şu an bu beni biraz ısıttı, yalan yok. Hava çok soğuk. Balık tutmaya hiç uğraşmadım bile. Yapabileceğim şeylerden birisi uyku tulumunu <laughs> çıkartıp ısınmaya çalışmak. Başka bir şey yapamam. Çok ortalardayım şu an gölün. Biraz daha kenara doğru yaklaşacağım.
Kahve içmek beni biraz ısıttı. Şimdi biraz kenara doğru yaklaşıp eşyalarımı bir toplayayım, çok dağıldım. Uyku tulumunu çıkartıp artık saatim 8:14. Sabah 7-8'de güneş doğsa yani bayağı bir zaman var. Hiç balık yakalamaya falan uğraşmayacağım. Hiç botu çevirmeyeyim. Şöyle. Şöyle kıyıya doğru gideyim bak. Bir de o kadar karanlık oldu ki <laughs> hiçbir şey görmüyorum. Oo. Taş var ya, şöyle döneyim de öyle gideyim bari. Buralar çok derin. <laughs> Biraz kıyıya yaklaştım. Yine bayağı bir uzak, yani buradan oraya kadar zor yüzerim ama fazla da yaklaşmak istemiyorum. Tulumu çıkartacağım. Başka yapacak seçeneğim yok. Çok soğuk. Evet. Bir de gece üstüme çiğ düşecek. Yani o soğuğun şeyi düşecek üstüme. Tarpım var ama ya hem tulumu üstüme çekip hem tarpı çekmek. Tarpı doğru düzgün bilmiyorum, yine denerim ya. Üstüme tarpı çekerim. Yani bir şey olursa diye hareket kabiliyetim <laughs> azalıyor sanki. Bir yanda tarp, bir yanda uyku tulumu. Üstümde çok şey oluyor. Suya düşmek hiç istemiyorum. Ah. Biraz ısınalım. <laughs> Şimdilik böyle dursun da. Üşürsem tamamen artık içine girer fermuarı çekerim. Bu böyle biraz, bu böyle de sıcak tutar beni. Ah, konuşamıyorum artık. Şu yelek sıkıyor ya beni. Şunu biraz gevşeteyim ya. Büyük bir ihtimal çok zar zor uyurum yani. En fazla uyuyacağım 3 saat kesintisiz, geri mutlaka uyanırım. Ben biraz ısınayım, çok üşüdüm. Şu an her yerim sırımsıplak. Yani daha saat 9.30. <laughs> Her şey sırılsıplak. Çiğ düşüyor üstüme yani. Nasıl deniyor? Nem. Aşırı nem var. Şurada tarpı çıkarıp bunu üstüme sereceğim artık, yapacak bir şey yok. Zaten biliyordum üstüme böyle çiğ düşeceğini de bu kadar çok <laughs> olacağını hiç düşünmemiştim. Baya her yer sırılsıplak. Ben de tulumun içinde sıcak sıcak oturuyorum. <laughs> Yatıyordum. Baksana sırılsıplak oldu hemen gözüküyorsa. Şu an tarpı <laughs> üstüme serdim, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama daha bir sonuca varamadım. Bak abi, bu sorunu çözmem lazım, yoksa burada geceyi geçiremem, sırılsıplak olurum. Devam. Şu an tek iyi yanım <laughs> hiç rüzgar esmiyor olması. Hiç rüzgar esmiyor çünkü şu an. Beni kurtaran bu yani. Yoksa durumum <laughs> hiç iyi değil, işler acısı. İşler acısı durumum. Şu an bir gölün ortasında buz gibi soğukta soğukla mücadele ederken hadi tulumun içine girdik, ısındık ama bu sefer de her yer sırılsıplak oldu, üstüme çiğ düşüyor. Aşırı nem var. Üstlerim geri yine ıslanıyor. Şunun üstü ıslak şu an. Evet, uzun uğraşlar sonucu tripodun ayağını şuraya dayadım. Yani kendime bir şey yaptım ama ne yaptım ben de bilmiyorum ki. <laughs> Tarpın yarısı suya girdi, su içinde. Ben artık bununla uğraşmaktan ısındım, terleyecek kıvama geldim bu soğukta. Ama bayağı bir soğuk kesti bu dışarıdan. Bazı uçları botun içine doğru, üstünden su akıp da botun içine doğru girer mi? Girer. Ama yapabildiğimin en iyisi bu. Şu an tamamen körüm, hiçbir şey görmüyorum. Ne dışarıyı görüyorum, kıyıya mı gidiyorum, nereye gidiyorum hiç belli değil. Yani bunu serdik ama bunda her yerinden su geliyor. Yoğunlaşma çok fazla, her yer su. Şu an gece saat 4.30. Bağladığım taş yerinden çıkmış. Karaya vurdum. Botun altı sürtünce fark ettim. Karaya vurduğumu. Yaptım. Tarpı geri bozdum. Şu kıyıdan bir gideyim ben biraz önce. Şuradan yine bir taş alayım. Devam. Saat şu an 5. İpi şuraya bağlamıştım. Bir tane taş buldum büyük. Taş attım, yere değdi.
Ama maalesef ipi bağladığım yer gevşek olmuş. İp buradan çıkmış. Farkında bile değilim ben. Ben sanıyorum sabit duruyorum. Ama yine tekrar kıyıya kadar gelmişim. Şartlar çok kötü, durum çok kötü. Tek seçeneğim var. Tekrar arabaya kadar, kıyıya kadar gideceğim. Artık oradan bir saat mi sürer, ne kadar sürer bilmiyorum. Gidebildiğim kadar gideceğim. Zor, çok zor. İpin gitmesi çok kötü oldu. Benim hatam. Uf, doğru düzgün bağlasana ya. Şu an saat sabahın 5'i. Sisin içinde kürek çekiyorum. Düz bir kara bulursam çıkıp çadır kuracağım ya. Şöyle güzel bir yer buldum. Buraya da çıkayım dedim. Şurada bir göz parlıyor. Bir göz de şurada gözüküyor mu? Ta şurada. Gözüküyor mu bilmiyorum ama burası hiç güvenli değil. Yarım saattir kürek çekiyorum. Ancak karaya gelebildim şimdi. Ayaklarım uyuşmuş artık. İki büklüm durmaktan. Arabaya gidecek kadar dermanım yok. Geceyi burada geçireceğim. Çadır kuracağım buraya. Saatim şu an 5.49. Güneşin doğmasına 2 saat falan var. Yarın da iyicene dinlendikten sonra, daha çünkü doğru düzgün hiç uyumadım. Arabaya doğru gideceğim. Uyku tulum sırımsıplak olmuş. Saatim şu an 6. Güneşin doğmasına 2 saat var. Karşı tarafta kamp yapabileceğim bir yer buldum aslında. Ama orada da gözler parlayınca bir şey yapamadım. Mecbur geri dönmek zorunda kaldım. Aslında ipi bağladığım taş gayet iyiydi. Olduğum yerde duruyordum bayağıdır ama taş çözülmüş ipten. Bir anda kıyıya vurdum. Bir baktım kıyıya çarpmışım. Ne olduğunu ben bile anlamadım. Sonra tekrar bir tane taş buldum. Bağladım. Bu sefer de bota bağladığım yer ipi iyi bağlamamışım. Çözüldü gitti ya. Hadi şuradan gidelim. Dünden beri hiçbir şeyim yok. Ha, balık atladı da artık balık tutmak istemiyorum. Tutmayacağım. Balık tutmaya dermanımız kalmadı.
Kuş yanıma geldi ve beni hiç hiç tınlamadı yani kuş. Geldi yanımda dolaştı şuradan falan. Sonra geri gitti. Isıyı biraz hapsedelim yoksa su çok geç kaynıyor. Şimdi biraz kendime gelmeye başladım. Tam arabanın oraya da çadır atmışlar, iyi mi? Arkadaşlar arabaya bir 15 dakika falan var. 15 dakika daha böyle kürek çekeceğim. Ondan sonra bu bütün malzemeleri arabaya yerleştireceğim. Ondan sonra gideceğim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.